Hırpalandım anne, sol yanım çok hırpalandı. Okuyamadığın yavrun acılar içinde büyüdü. Acıları başkenti yaptı kendine. Acılar diyarının başrol oyuncusu oldu. Son öptüğün yerden yaraladılar. Kimse sen değilmiş anne. Oysa ben herkesi, herkesi sen bildim. Yetim yanımın sahibi yaptım. Güvendim, güvendim de öksüz kaldım anam, öksüz. Kimse sen değilmiş, kimse sen değilmiş anam. Hiç kimse, hiç kimse sen değilmiş.